Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz sayın anneler ve babalar. Biliyorsunuz üç yıldır YouTube kanalımda her perşembe günü önemli sağlık konularını size yayın yapıyorum. Bu haftada ben size kız çocuklarının kulaklarına küpe nasıl takılır, ne zaman takılması lazım, nelere dikkat etmeniz gerekir, bu konuları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kız çocuklarına küpe ne zaman takılması lazım? Bunun herhangi bir yaşı yok. İstediğiniz vakit taktırabilirsiniz. Fakat size önerimiz dört yaşından önce kız çocuklarına küpe taktırmayın. Bunun nedeni ne? Genellikle anneler küçük yaşlarda kız çocuklarına küpe taktırınca e, tekrar kalıcı küpe takmıyorlar. E, geçici küpeden sonra kalıcı küpe takılması lazım. Böyle yapılmazsa da o kulak tekrar tıkanıyor. Bunu çok sık görüyoruz. O nedenle e, dört yaş önce taktırmanızı istemeyiz. Diğeri de ev kazalarını dört yaşından önce küpeye bağlı çok görüyoruz. Bu nedenle dört yaşından önce pardon dört yaşından sonra kulak küpesini taktırmanızı öneriyoruz. Peki arkadaşlar, nelere dikkat etmeniz lazım? Küpe taktırırken hastane gibi, eczane gibi hijyenik bir ortam olsun, alet temiz olsun, iğnesi steril olsun. Buna dikkat edin. Temiz bir ortam olmasına dikkat edin. Ee, delme işlemi öncesinde bir krem ya da sprey ile o bölgeye sıkılarak ağrı biraz azaltılabilir. İsterseniz bunu yapabilirsiniz. Diğer e, dikkat etmeniz gereken, geçici küpe takıldığı an bir ya da bir buçuk ay kalması lazım. Bunun nedeni ne? O kanalın kapanmaması için, açık kalması için. Ve çıkardıktan sonra da geçici küpeyi yine kalıcı bir küpe takmanız gerekir. Yoksa yeniden tıkanabilir. Diğeri nikel içeren metaller enfeksiyon kaynağı. Takılan küpede metal olmamasına dikkat edin. Yani bu özellikle kalıcı küpede çok önemli. Bu nedenle kalıcı küpenin gümüş ya da altın olmasına dikkat edin. Diğeri de arkadaşlar, kulak delinirken böyle yumuşak kısım, kıkırdak olmayan kısmın ortasından deldirmeniz gerekir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatta iki şey var. Paylaştıkça çoğalan sevgi ve bilgi. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız yakınlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip beğenmediğinizi yazın. Lütfen yorumlarınız varsa yazın. Kendi düşüncelerinizi de yazın. Diğer anneler de bir şeyler öğrenebilir. Belki ben de bir şeyler öğrenebilirim. Bundan sonraki canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için zil sesini tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.